4 Mayıs tarottan herkese merhabalar. Evet sırada şimdi yaylar ve yükselen yaylar var. Şu ana kadar en iyi gelen kartlar en iyi enerji yaylarda diyebilirim size. Başlayalım. Şimdi siz şu süreçte çok fazla böyle her şeyi askıya almışsınız. Çok teslimiyetçi yaklaştığınız bir dönemdesiniz. Bir sürü sorun var var ama çözmek istemiyorsunuz. Ama emin olun ki her şey kendiliğinden çözülecek. Hani bazen biz bir şey yapmak istemesek de kader der ki artık dur bakalım ya. Bundan sonrasında artık bir kıvılda yani bir şeyler yap, bir çabala. Hayatımıza bir dönüşüm dönemidir. Bitişler ama yeni başlangıçlar olacak. Bu yolun sonu mu? Muazzam ilerleyecek sizler için. Hayatımızın belki de şimdiye kadar olmayacağı kadar güzel kapıların açıldığı, aşkta da, parada da, kariyerde de artık ne bekliyorsanız kolaylıkla açılacağı bir dönem olur. Harekete geçme zamanı risk alacaksınız, aldığınız kararlardan vazgeçmeyeceksiniz. Maddi manevi fırsatlarımızın güzel oluşacağı ya da hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir dönem geliyor. İlişkilerimiz güçlenerek ilerleyecek. Yeni aşk bekleyenlere yeni aşk gelmiş olacak. Maddi konularda da taşınmadır, atamadır, ikamet değişikliğidir, pozisyon değişikliğidir, yeni iş imkanlarıdır, yükselmedir. Her şeyi görebileceğiniz bir aydır. Evet umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.